Öncelikle arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, şey oynayacağız. Poppy Playtime, hemen bire girelim. Tek kişiyle. Arkadaşlar, bu, bu korkularınla yüzleş videosu olacak. Arkadaşlar, küfür edersem eğer sansür koymuş olabilirim. Yani sansür koyarım zaten. Yani kısıtlama yok bu videoda. Ama yani küfür edersem yani diye bir uyarımızı verelim. Evet, tamam. Uyarımızı verdik ama yine de zaten küfür ettiğimde sansür koyacağım. Ne olur ne olmaz. Yani çok oyunculu işler var. Evet. Hmm, evet. Welcome. Give Shop'tan trene bakmamız lazım ama niye renk yok? Devam edelim. Koş. E bu oda var mı? Yok, no, normalde var mıydı bu? Yoktu, yok. Burada koltuk burada bitmiyordu. Neyse, kapı açıldı. Bir anahtar bulduk. Evet, anahtar. Anahtar bulduk. Devam edelim. Tamam. Bura mı açıldı? Yok, bu bucket. Bucket ama kilitli değil yani. Bu ne? Crowbar. Evet, benim oyunum nedense İngilizce olmuş ya. Lan. Abi ben niye çıkamadım? Çıktı ben. Kır. Yes. Devam edelim. Koş koş koş. Lan. Aa, kod. Alt, yeni security kod. Yani yeni güvenlik kodu. altı yedi yani altmış yedi otuz dokuz. altmış yedi otuz dokuz öğrendik. Koş abim, koş koş. Ha, altmış yedi otuz dokuz. altmış dokuz otuz dokuz. altmış yedi otuz dokuz değil mi? altmış yedi otuz dokuz. Tamam, açıldı. Ne? E, ha, artık elimiz var, evet. Poppy Playtime Chapter birin mobilinde de böyleydi ama el gözüküyordu, o problem. Neyse. Bu arada arkadaşlar, orijinal oynayacağım. Yani oynamayacağım diye etmeyin. Discord'da da paylaşıyorum. Discord'a gelmeyi unutmayın. Orada yeni serilerden bahsediyorum. Yalnız şu market sergisini başlatacağım lan. Selamun aleyküm Huggy Wuggy. Bu ne biçim Huggy Wuggy ise artık. Eh. Huggy Wuggy bir çaplak. Tamam. Aa, ya gitti. Şurada şey var. Aldık mı? Aldım he. Power Room'a gideceğiz. Aç aç aç. F B I, F B I, open the door. Aa, e, bir tane olması gerekmiyor muydu? Neyse, devam edelim.
Aldım. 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 Bir tane oldu. Tamam aldım. Bir de şunu yapalım. Şu bu olması gerekiyordu. Bu. Şöyle bir tane daha yaptık. Geldi mi kol? Geldi herhalde. <laughs> Ne? Şöyle. Şunu. Tamam, son bir tane kaldı. O da nasıl yapacağım? Nereden alacağım ki kolu? Nereden alacağım? Buradan mı? Ha. Ben bunu bir de şuradakine tamam. Şimdi şuna vereceğim. Herhalde gücü aç hadi. Nasıl güvenlik koymuşlarsa güzel güvenlik koymuşlar da Huggy nerede? Neyse, Huggy gidiyordu zaten birinci bölümde. Huggy! Huggy? Arkadaşlar, ölmeye hazır mısınız? Ya Allah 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 Ekber. O birisi geçti. Birisi geçti, gördünüz mü? Birisi geçti gibi geldi. Geçerken şuradaki kol şu geçerken şuradaki kol da kırdı kesin. Çünkü birisi geçtiğini hissettim. Birisi geçti ya, geçti, aynen geçti. Abi korktum. Birisi geçti. Hagi, Hagi'ydi ya. Hagi miydi? Hagi'dir ya herhalde. Hagi'dir değil mi? Hagi'dir herhalde. Aynen Hagi'dir, kesin Hagi'dir. Biz birinci bölümde zaten hep biraz izliyor. Yani izlemezse izlemesin. Ayıp diye bir şey var ama. Ya o ayıbı bilmiyor. Ayıp. Hı, ayıp bilmez o. O, o. Bunu yakından açılmış. Şuradan birisi gelebilir. <laughs> Mommy Long Legs geliyormuş değil mi? İkinci chapter bir. <laughs> Chapter birden chapter ikiye geçiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, chapter bir oynarken chapter ikiye geçtim. Bu oyuna yani chapter iki daha gelmedi ama gelecek. Yani o zaman da oynayacağız. Aa geliyor bak. Şimdi buradan gelecek galiba. Boşuna yer yapmamışlardı umarım. Bakalım. Geldi aynen.
Kırmızı eli de alacağız. İkinci bölümde kırmızı el hayda olacak tabi. İkinci bölümü daha yapımcı oynamamıştır kesin. O yüzden çekmemiştir video. Hadi bakalım. Açılmasını bekleyelim. Bu oyunu ben iki kişilik de oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben iki kişiliğini oynadım. <laughs> Ama bugün biraz korkuyormuş numarası. Ha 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 ha, çok komik. Öyle bir şey yok. Tamamen arkadaşım bulduğu gerek dedi. Bir girdik zaten yarısı bitiremedik oyunu. <laughs> Öyle. Ama çoğu yere oynadık bitiremedik. Acaba neden bitiremedik? Kimin korkusundan bitiremedik acaba? Allah. Arkadaşım daha kanalını açmadı. YouTube kanalı açarsa eğer ben onun reklamını yapacağım, merak etmeyin. Şuradan gidiyoruz. Tamam, bundan sonrası bende yok zaten. Oyunda yok yani, ben bilmiyorum. Korkutma şeyi. Tamam, bundan sonrasını zaten yapamadık arkadaşla beraber. Şuradan çıkıyorduk ama şurada bir şey geliyordu. Unuttum. Hagi mi geliyordu? Hagi geliyordu. Burada aşağı düşersek bitiyoruz bu arada. Dur bir saniye, ben bir ekran parlaklığını yüzde yüz yapayım dedim. Yapmışım. Abi ben göremiyorum bir şey. Ben göremiyorum. Aşağı düşer. Ha, tamam, buradan düşecektim. Düşecektim ben. Ben düşecektim. Acaba ben ışık olan bir yere mi gitmem lazım? Dur bir saniye. Neden yapamadım? Çok karanlık geldi. <laughs> Acıktım da mutfakta mı yesem? <laughs> Mutfakta mı oynasam? Ay kardeşim. Kardeşim bana süt bırakmış, evet. Süt. Oo, bu ne? Ya kardeşimi çok seviyorum ben arkadaşlar. Bana yemek bırakmış. Bu süt bir de şey bırakmış. Teşekkürler kardeşim, sen adam gibi adamsın. O, sen çocuksun. Sen çocuk gibi çocuksun. <laughs> Evet. Çünkü kardeşim daha tam adam olamadı derken yani şeyi kastediyorum. Yani normalde onu çok seviyorum bildiğiniz gibi ama bilmiyorsunuz tabi. Hiç görmediniz. Bir gün onu da YouTube videosunu alacağım yani. Yani o seviyor öyle şeyleri. Onu ben de YouTube videosunu alıyorum. Kameralı. İki, onu göreceksiniz, beni görmeyeceksiniz tabii. Beni niye gör? <laughs> Zaten benim Demir Adam videomda hala var mıdır bilmiyorum ama FaceTime var. FaceTime. FaceTime miydi? Neyse, öyle bir şey var. Yani o videoyu da izleyip benim yüzümü öğrenebilirsiniz tabii isteyenler. Şimdi en zor bölüme geldik. Ben bunu yemek yedikten sonra yapacağım. Yemek yedikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Öf, doydum ha. Ama böyle küçük bir şeydim yani.
Ama çok da acıkmıştım açıkçası. Yani ne diyeyim? Güzeldi. Ama kesin bunu şey yapmıştır. Dedem bana ayırmıştır. Tamam abim. O oradan alıyormuş. Burada en çok düştüğüm yer burası. Tamam. Hadi abi al şunu. Neden? Arkadaşlar ölürsem ben buraya gelene, gelene kadar şey yaparım. Oh yaptım. Yes. Yes. Oh, <laughs> yes. Şimdi arkadaşlar benim en çok küfür edebileceğim yere geldik. Yani küfür edersem yine uyarımı vereyim. Yes abi ya. Üf, bunu hiç yapamadım ben size söyleyeyim mi? Bunu hiç yapamadım ben. Yok yapamadım. Hep aşağı düştüm. İlk defa yaptığımdan bu kadar seviniyorum yani. Ona, bu adam değil bu kadar sevinilir mi? Derseniz eğer ya, ya neden olduğunu anlamışsınızdır artık. Şuradan gücü aç abim. Açık mı şu anda güç? Bla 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 yazmışlar oraya. Pul. Pul abim. Buna da pul dedik mi? Tamam, hepsini pul dedik şimdi. Oyuncağı bekleyeceğiz. Şurada şey vardı da onu yapmaya üşenmişler. Mega Pet. Mega F Friends makinesi ama burada pet yapmış. Neden? Çünkü bu... Utanmıyor musun lan? He? Utanmıyor musun? Utanmıyor musun lan insanları gözetlemeye? He? Bakın arkadaşlar bu gözü habire beni takip ediyor. Utanmıyor musun lan sen insanları gözlemeye? He? Utanmıyor musun? Utanmıyorum diyor. Ya. Neyse sen beni izle. Ben ne zaman şuraya gittiğimde Huggy Wuggy'nin gelmesi gerektiğini sen ona haber edersin. Çünkü o da bir canlı, sen de canlısın. Şunlar da canlı. Aha oyuncağım oldu. Bu ne biçim bir oyuncak lan? Ben bunu beğenmedim. Onu bu pet yaptı.
Arkadaş yapmadı ki bu. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Artık amin, tamam. Artık ölürsek hakkı yani cennete gideceğiz biz, yavaştan kaçalım. Hadi hadi aç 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 aç. Bismillah. Oo, abi abi abi. Hadi Allah, ne oluyor lan? Buradan mı gideceğiz? Buradan mı? Buradan mı gidiyoruz lan? Bismillah, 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 bismillah. Tövbe, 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 tövbe. Ben bunu niye oynuyorum? Buradan mı? Aa! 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 Buraya bir üzücü müzik. Buraya bir üzücü müzik koyabilir miyiz lütfen? Lütfen. Arkadaşlar ben bu kadar korkuyor muydum? Yok, korkmuyordum. Respawn. Bunlar olmuş. Arkadaşlar bir problem oldu yani. Problem derken ben videoda sonu koymayı unuttum. Yani şu anda arkadan seslendirmeye yapıyorum. Ee, kendinize bakın. Hoşça kalın. Ne diyebilirim? Daha dönüm size sağlıklı kalın. Ona bir şey daha bulamadım ama neyse.